Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kolay muraket oynuyoruz. Böyle arkadaşlar, bizim buradan atlayıp en sona gitmemiz lazım. Ve en sonda çok güzel şeyler var. En sona gidersek kazanırız. Ama bu azıcık uzay zor olabilir. Düşebiliriz. Çünkü aramızdaki boşluklar çok uzun ve ters gidiyorum. Ve ben de o kadar yükseğe zıplayamıyorum. Aslında çok yüksek. Ben 3 kez kaybettim ve üçünde de geriye gittim. Böyle gidiyoruz. Ama dikkatli olmamız gerek. Çok güzel gidiyoruz. Bu bana, şuradaki bebek bana bakıyor. Çok yükseğe atladığım için çok düşüyorum. Yine düştüm. Ters gitmiyorum değil mi? Evet. Yine ters gidiyorum. En sonunda beni çok güzel bir sürpriz bekliyor. Şu an çok uğraşıyorum. Ay. Böyle mi gideceğim, böyle mi? Kafam karıştı. Tam böyle gideyim. Daha bitirmeme çok var. Ters gidiyorum sanırım.
Aslında zıplamadan çok güzel gidebiliyorum. Hiç de düşmüyorum. Yup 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 yup. Çok eğlenceli. Azıcık daha hızlı gitseydim daha iyi olurdu ama. Çok iyi. Hiç düşmüyorum. Oy. İşte zıplayınca düşüyorum. Böyle çok güzel gidiyoruz. Zıplamayacağım hiç. Şimdi zıplayacağım bir kezliğine. Tamam, şimdi gidebilirim. Ha, hazır değilim ben zıplamaya. Hemen gidiyorum. Dur bir dakika. Olamaz, ben yanlış yere gittim. Benim hemen tekrardan o tarafa hızlıca gitmem lazım. Ay dondum. Yine mi yanlış tarafa gidiyorum? Yo, doğru. Ama herkes o tarafa gidiyor. Evet, yine de yanlış tarafa gidiyorum. Kafam karıştı bir anda. Ha, gitmek için elimden geleni yapıyorum. Ama az kaldığını biliyorum. Çok güzel gidiyorum. Hızlı. Şu an numara olarak 78. adımımdayım. Azıcık daha gitsem kazanacağım aslında arkadaşlar. Aha, şurada siyahlı bir tane adam var görüyorsanız. Ona yaklaşmam gerek. Ve 91, 92, 93, 94, 90. Aa, kafam karıştı. Çok hızlı saydım. Ve başarma güzeleyim. Ve başardım. Bu güzel yere geldim. O zaman sizi kocaman öpüyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hep görüşürüz.